Temel, Temel! Fadime gazinoya gitti, gazinoya.
Gazino mi?
Evet, ben götürdüm hepsini. Arkaya beş kadın oturttum, yanıma da üç kadın aldım. Doğru gazinoya gittik.
Oh, ben de sahi söylüyorsun sandım.
Sahi söylüyorum tabii. Mahalledeki bütün kadınlar gazinoya gitti bugün.
Beş erkek koltuğa, üçü senin yanına ha?
Fadime'yi de bagajda götürdüm. <laughs>
Ha ha ha! Ne kadar komiksin.
Aslında herkesin gazinoya gitmesi gerek. Neden? Çünkü para harcadığını etrafa göstermesi gerek. Masaları kurup, hesapları ödeyip, şarkıcılara mücevherler gönderip gazetelerde resminin çıkması gerek.
Ulan ne diyorsun deli?
<laughs> Yalan mı diyorum? Böyle yaparsan önemli adam olursun bu memlekette. Gazinoda ne kadar çok para harcarsan o kadar değerli bir adamsın demektir. <laughs>
Bak ula buraya. Şimdi Fadime gidip gazinoda milyonlar mı yiyor? Ne demek istiyorsun sen?
Yok canım, gazinoda para yiyenler sadece erkeklerdir. <laughs>
Deli, deli, beni de deli etme. Yani Fadime şimdi bir erkekle mi gazinoya gitti?
Kıskandı, kıskandı. <laughs> Yeşil yandı, ben gidiyorum.